Merhaba arkadaşlar, okullarda son durum ne? Yani sayılar artarsa ne olacak ve şu anki sayılara göre ne tür önlemler alınacak? Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bu arada açıklamadaki ve yorumlardaki linkten de ayrıntılara bakabilirsiniz. İlk öncelikle okullardaki son durum ne? Buna bakacağız. Okullarda son durum hala açılma yönünde. Yani okullar kesin gözüyle bakılıyor açılmasına ki açılacaktı zaten altı Eylül'den itibaren. Ancak vaka artarsa, yani sayılar artarsa ne olacak? Eee, sayılar artarsa tabii ki ilk öncelikle hibrit eğitim modeline geçilecek. Yani iki gün yüz yüze eğitim modeline geçilecek arkadaşlar ki baktığımızda bu gidişle de sayılar azalacak gibi durmuyor. Çünkü bunu zaten bizden, e, önce, e, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da zaten duyurdu sosyal medya hesabından. Eğer bu şekilde giderse sayıların hemen hemen duracak gibi, e, azalacak gibi de durmadığını belirtti Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Bu gidişle de durmayacağı için, e, önümüzdeki dönemlerde sayıların artma ihtimali var. Maalesef ki artma ihtimali yüksek. O nedenle eğer sayılar artarsa okullarda dediğimiz gibi hibrit eğitim modeline geçme ihtimalleri var öğrencilerin. Ancak bu şöyle belirtmemiz gerekiyor. E, artık şöyle bir karar yapılacak. Yani ilk öncelikle dükkanlar vesaire sokağa çıkma yasakları getirilecek. Ardından okullar kapatılacak. Yani en son kapatılacak olan yer okul olacak. Artık bunu belirtelim. E, ki büyük ihtimalle de öyle olacaktır. Ancak okul içerisinde sayılar artarsa, yani öğrenciler arasında sayılar artarsa o zaman ilk öncelikle okullar, e, kapanabilir. Bunu belirtelim. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.